Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf Osmanlı Türkçesi ders kitabının okuma metinlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Videolarımıza oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz. Videonun hızı sizler için hızlıysa yavaşlatabilir, yavaşsa hızlandırabilirsiniz oynatma hızından. Haydi dersimize başlayalım. Amentü. Amentü başlıklı aşağıdaki metni önce sessiz daha sonra sesli olarak okuyunuz. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, metni birkaç defa okuduğunuzda diğer metinleri okumada size kolaylık sağlayacaktır. Amentü. Ey cemaat! Şu içinde bulunduğumuz camiye bir göz gezdirin. Bakın neler var. Kandil, şam'adan yani şamdan aydınlatma şeyi arkadaşlar. Seccade, hasır, rahle, kürsü, minber, mihrap, kapı, pencere, cam, çerçeve, duvar. Divar değil arkadaşlar, artık duvar. Tavan, sonra minare, şadırvan, bunun gibi daha birçok şey değil mi? Bakın burayı bir kez hızlıca okuyorum. Ey cemaat, şu içinde bulunduğumuz camiye bir göz gezdirin. Bakın neler var. Kandil, şamdan, seccade, hasır, rahle, kürsü, minber, mihrap, kapı, pencere, cam, çerçeve, duvar, tavan, sonra minare, şadırvan, bunun gibi daha birçok şey değil mi? Şimdi pek âlâ bilirsiniz. Bilirsiniz ki bunların hepsinin bir hizmeti, hepsinin bir hikmeti vardır. Hademe arkadaşlar bu hizmet etmek, hizmeti yani hizmeti, hepsinin bir hikmeti vardır. Pencereler, kapılar sırasına göre açılır, kapanır. Şamadanlar, kandiller yanar, yakılır. Şadırvanda abdest alınır. Minarede ezan verilir. Seccadeler üzerinde namaz kılınır. Minberde hutbe okunur. Kürsüde vaaz edilir. Bunların hiçbiri fazla, hiçbiri lüzumsuz değildir.
Bunların her biri bir işe yarar. Demek ki vaktiyle buraya cami yapmak lazım gelmiş. Ustalar ölçüp biçmişler. Dülgerler, dereceler, divarciler gelip, yani dülgerler, duvarcılar arkadaşlar, divar demiyor artık, duvarcılar diyoruz. Dolgerler, duvarcılar gelip temel atmış. Duvar yapmışlar. Direk dikmişler. Bu binayı kurmuşlar. Sonra da ne lazım ise hepsi yerli yerinde düzülüp koşulmuş. Şimdi böyle iken biri çıksa da yok canım bu cami öyle ustanın dülgerin yapmasıyla etmesiyle olup bitmemiştir. Bunların hepsi kendi kendine gelişi güzel oluvermiştir. Oluvermiştir. Bakın güzel, gelişi güzel. Buradaki arkadaşlar gelişi güzel oluvermiştir. Siller taşını toprağını siller taşını toprağını getirip yani seller arkadaşlar, buradaki siller demiyoruz artık, seller taşını toprağını getirip yığmıştır. Rüzgarlar, yağmurlar, gire çıka, yani seller, yağmurlar. Bakın arkadaşlar şuradan bir daha alıyorum. Seller taşını toprağını getirip yığmıştır. Rüzgarlar, yağmurlar gire çıka bu kumbeltiyi delik delik etmiş, pencereler açılmış, güneşin sıcağından bu yığıntının üstündeki çamurlar kurumuş, kiremit olmuştur. Mihrabı, minberi, kapısı, çatısı da öyle hesapla, kitapla yapılmamış. Nasılsa rast rastgele oluvermiştir dese bu söze hiç inanılır mı? Bunları dülger, duvarcı, dulger, dülger, duvarcı, sıvacı, boyacı yapmamış da kendi kendine mi olmuş bitmiştir? Hiç bu inanılacak şey midir? Hiç bu inanılacak şey midir? Söyleyin yahu, hiç bu cami kendi kendine kurulur mu? Bu kadar şeyler kendi kendine düzülüp koşulur mu? Koşulur mu? Bu olacak şey midir? Çocukların bile aklı irer ki mutlaka bunları bir yapan, bir eden vardır. Şimdi cami bırakıp bir kere de şu dünyaya bakın. Şimdi camiyi bırakıp bir kere de şu dünyaya bakın. Size sorarım. Bu yerler, gökler, aylar, güneşler, yıldızlar, yıldırımlar, bulutlar, şimşekler, rüzgarlar, karlar, yağmurlar, dağlar, taşlar, kırlar, ovalar, dereler, tepeler, ırmaklar, pınarlar, denizler, atalar, ağaçlar, çiçekler, yemişler, ekinler, madenler, hayvanlar, kurtlar, kuşlar, balıklar, insanlar. Bunlar nedir? Neyin nesidir? Neyin nesidir? Başınızın üstünde dönüp dolaşan, gözlerinizin önünde olup biten şeyleri şöyle bir düşünün.
Şimdi acaba bunlar neden olmuş, nasıl kurulmuş, bunları böyle kim yapmış, kim yakıştırmıştır? Bir yapan, yaradan var mıdır? Yoksa hep bunlar kendi kendine mi oluvermiştir? Bunu güzelce bir düşünün. Bakın demin anladık. Kestirip attık ki şu cami kendi kendine olmamıştır. Mutlaka bir yapanı vardır. İşte tıpkı buna inandığımız gibi dünyanın da kendi kendine olmadığına inanacağız. Eni, boyu meydanda olan bina böyle kendi kendine olmazsa bu koca dünya o böyle buslu insanlar, o güzel renkli çiçekler, böyle buslu insanlar, o güzel renkler, çiçekler, o yerler, o gökler hiç kendi kendine olur mu? Elbette bunların bir yapanı, bir yaratanı olacak. İşte ey cemaat, ey insan oğulları, bilmiş olun ki bu dünyayı böylece yapıp yoktan var eden de Allahü Teala Hazretleridir. Vahid köylü ilmi hali düzenlenmiştir. Vahid köylü ilmi hali düzenlenmiştir. Arkadaşlar burada da konuşalım, paylaşalım. Ementü başlıklı parçanın ana fikrini belirleyip sözlü olarak ifade ediniz diyor. Ementü başlıklı metinde anlatılanlara ilişkin duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşın. Bunları sizler yaparsınız. Bir sonraki dersimizde ölçme ve değerlendirme sorularını yapacağız arkadaşlar. Sayfa 114'ten devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şunu söyleyeyim. Ben burada tane tane arkadaşlar sizlere okumaya çalıştım. Siz bu metini normal Türkçe'ye okuduğunuz hızla okuyana kadar birkaç defa 3 olur 5 olur. Sizin okuma hızınıza bağlı. Her zaman söylediğim gibi kendinizi geliştirmek adına bunu yapabilirsiniz. İnanın ileride çok çok daha hızlı okuyacaksınız. Mesela bakın demin anladık, kestirip attık ki şu cami kendi kendine olmamıştır. Mutlaka bir yapanı vardır. İşte tıpkı buna inandığımız gibi dünyanın da kendi kendine olmadığına inanacağız.
Eni boyu meydanda olan bina böyle kendi kendine olmazsa bu koca dünya, o böyle buslu insanlar, o güzel renkli çiçekler, o yerler, o gökler hiç kendi kendine olur mu? Elbette bunların bir yapanı, bir yaratanı olacak. İşte ey cemaat, ey insanlar, insanoğulları, bilmiş olunuz ki bu dünyayı böylece yapıp yoktan var eden de Allahü Teala Hazretleridir. Bu şekilde arkadaşlar hızınızı arttırana kadar belli bir metini belirleyip sadece bir metni bir kere değil birkaç defa okursanız inanın ileride belki üniversitede tarih bölümüne gideceksiniz, edebiyat bölümüne gideceksiniz, Türkçe bölümüne gideceksiniz. Osmanlı Türkçesi ile karşılaşacaksınız. Belki ileride bu alanda işiniz olacak, arşiv araştırmacısı olacaksınız. Tarih alanında belki eserler araştıracaksınız. Size şimdiden bir temel oluşturmuş olacak bu tarz videolar. Kendinize çok çok iyi bakın. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.